Gönenç neredeyiz?
Göztepe.
Gözdağı.
Gözdağı.
Gözdağı. Evet arkadaşlar, Pendik Gözdağı'na geldik. Süper bir manzara var.
Yukarı çıkalım.
Her şey çok güzel. Sosyal tesisler kapalıymış. Herhalde şey diye, hava soğuk diye olduğunu tahmin ediyorum.
Bak şey gibi, dağ gibi.
Evet. O kadar güzel bir manzara var ki yani şurada durup bir baktığınız zaman ömrünüze adeta ömür katılıyor. Adalar falan süper görünüyor. Gemiler. Şey vardı, gözlem yerleri vardı. Pendik Gözdağı'nda. Neydi onun adı? Uzakları gördüğün şeyin adı neydi?
Dürbün mü?
Dürbün. Ha, dürbünler var. Böyle eskiden, yıllardır gelmiyoruz biz buraya. Önceden 1 lirayla çalışıyordu. Tabii şimdi 1 lira diye bir, hani 5 lirayla mı çalışır artık, 10 lirayla mı çalışır bilemiyorum.
Gönenç gel gel.
Biz kaç senedir ilk defa geliyoruz.
Gemiyi bile görüyorum.
Şurada bir mescit var. İçi çok güzeldi gerçekten arkadaşlar. İçine bayıldım mescidin. Böyle süslemeleri falan. Zaten bir şey gibi, küçük bir köşk gibi. Güzel bir yer. Ya çiçekleri falan çok güzel buranın ama ben o kadar uzun bir video çekebileceğimi zannetmiyorum. Biraz yürüyelim mi? Biraz yürüyelim mi?
Yürü. Sıkıntı yok. Kıvanç'ı da al.
Kıvanç gel hadi gel. Gel oğlum gel. Gel anneciğim. Evet, şu ileride çok güzel çiçekler var arkadaşlar. Kıvanç gel oğlum, gel anneciğim gel. Yani yol boyunca bir sürü çiçekler falan vardı. Buranın her yeri ayrı güzel. Şu anda mangal yapmak yasak sanırım ama bir zamanlar burada mangal da yaptık. Evet, şurada sosyal tesisler, şöyle ne kadar gösterebileceğim. Şu anda kapalı diye oraya gitmedik, önünden geçtik. Şurada yukarıda. Evet, arabanızla da gelebilirsiniz. Bakın, harika bir manzara var. Bakın yol boyunca böyle çiçekler var. Döne döne arabayla çıkıyorsunuz buraya. Efendim Gönenç? Evet, bayrağa gidiyoruz. Şeyden E5'ten, İstanbul'da E5'ten şu bayrak görünüyor zaten. Gelmeyenler için kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama mesela küçük çocuğu olan için bu havada değil de böyle hani çok böyle sıcak bunaltıcı havalarda burası hiçbir zaman bunaltıcı olmuyor. Üfül üfül rüzgar esiyor. Harika oluyor burası. Sıcak havalarda çok güzel oluyor.
Bunu aldığınız zaman hemen böyle isterseniz karpuzunuzu alın, gelin piknik yapın. Mangal olaylarını dediğim gibi bilmiyorum. Son yıllarda zaten hiçbir yerde serbest bırakılmadı sanırım mangal. Yerleri falan var ama. Ha, giriş ne kadardı? 25 liraydı. Bir saate kadar. 2 saate kadar 30 liraydı. Yani girişi ücretli yapmışlar. Eskiden ücretsizdi. Ama çok büyük bir para değil yani. Hani 2 saat gezerim ederim falan 30 lira. Bu kadar büyük bir tesise, bu kadar güzel manzaraya bence o para verilir. Şimdi burada bir sosyal tesislerin yanına geldik. Şöyle. Şimdi kapalı ama yazın açılır herhalde. Yarın 8.30'da. Evet. Yarın sabah 8.30'da sosyal tesis açılacakmış. Bakın çiçeklerle dolu her yere. Çok güzel. Şimdi biz böyle belki açıktır diye heveslendik ama. Evet, şurada merdivenler. Yani <laughs> biraz yokuş olduğu için spor gibi oldu. Evet. Leylaklar var. İnsanlar piknik yapıyor. Teraslar var. Fotoğraf çekmek için.
Anne çok güzel.
Biz niye buraya gelmemişiz yıllardır? Önceden çok geliyorduk. Sonra bir bıraktık gelmeyi. Bunlar tabii 1-2 ay sonra hepsi çok daha yeşil, çok daha güzel olacak her yer. Şunlar iyice bir dallanıp budaklanır. Tesis sabah 8.30'da açılıyormuş. Evet. Evet. Bay bay yapın. Bay bay yapın. Kapatıyorum videoyu.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.